Şimdi oraya gelecektim. Evraklarımızı tamamladık. Dilimizi de öğrendik güzel bir seviyede. Almanya'ya gittik. Orada bizi ne bekliyor?
Yani
Buyurun Zeynep Hocam.
Buyurun. <laughs>
Almanya'da bizi ne bekliyor sorusu öğrencilerden çok sık soruluyor. Orada hayat nasıl, işte bizi nasıl bir hayat bekliyor? Ben her zaman önceleyerekten diyorum, çok ilginç ve değişik bir hayat sizi bekliyor. Çünkü tamamıyla yaşam tarzınız değişecek. Güzel olan bizim açımızdan ve tabii ki adaylarımız açısından onları orada bekleyen hazır bir ekip var. Biz aslında burada ön hazırlığını tamamlarken oradaki ekiple bir arada çalışıyoruz. Yani Almanca eğitimini verirken oradaki ihtiyaçlarına yönelik Almanca eğitimi veriyoruz. Orada gündelik hayatta karşılarına çıkacak sorunlarla kendi başlarına baş edebilecek şekilde bir altyapı hazırlamaya çalışıyoruz. Ve oradaki ekip de onları aslında yine o doğrultuda destekleyecek şekilde bekliyorlar hazır halde onları.
Aynı zamanda VTR'de de görüyoruz zaten biz konuşurken.
Evet, bu şekilde.
Evet.
Onun yanı sıra tabii ki bir deneyim oldu. Hani hakikaten bizim için her zaman bir heyecan, yeni bir heyecan. Her gelen arkadaşımızla, her gelen adayımızla beraber yeni bir heyecan. Orada kendi iş yerimizin olması çok çok kolay bir olay. Onu da ben söylemiş olayım. Kendi iş yerimize götürüyoruz. Kendi oradaki elemanlarımız da birebir arkadaşlarımızla, adaylarımızla ilgilendiğinden dolayı hastalar bizi tanıyor. Ona göre biz hangi hemşiremizi, hangi adayımızı, hangi hastaya göndereceğimizle alakalı olarak, hangisini hastaneye göndereceğimizle alakalı olarak bu açıdan bunun zaten seçimini evveladan da tespit etmeye çalışıyoruz. Ve şu anda Almanya'dan getirdiğimiz ekibimiz de normalde o işi Almanya'da yapan arkadaşlarımız da burada. Umarım onları da
Onlar da stüdyomuzda.